32. Balkan Dresaj Şampiyonası Romanya'nın başkenti Bükreş'te yapıldı. At terbiyesi olarak bilinen kategoride biniciler vücut komutlarıyla atı değişik tarzlarda yürütmeye çalıştı. 8 kişiden oluşan dresaj milli takımı Yıldızlar Dalı'nda birinci olurken gençlerde üçüncü oldu. 4 altın, 2 gümüş ve 6 bronz madalya kazanan genç biniciler bu kategoride ilk defa Balkan şampiyonu oldu. Ay yıldızlı milli takım yurda dönüşte coşkuyla karşılandı.
İyi geçti, güzeldi. Altın madalya aldım.
Dresaj milli takımı sorumlusu Tulya Kurtulan bir ilki gerçekleştirmenin mutluluğunu anlattı.
8 kişilik bir takımla yarıştık. 5 ayrı ülke vardı şampiyonada. Çok mutluyuz. Bu başarıları inşallah Balkan'dan sonra Avrupa'ya da götürmek istiyoruz.